Günaydın. Sabah saat 8. Uyandık. Bakın her yer kırava. Bembeyaz. Ama güneş var. Hop. Şuradan bakalım. Bugün de güzel bence. Baktım hava durumuna, birkaç gün güzel. Şükür. İnşallah beton çatlamamıştır. Sabahları keskin bir, daha doğrusu gece keskin bir soğuk oluyor bence. Biz hissetmiyoruz çünkü bu duvarlar çok kalın. Çok ilginç. Demek ki tam yapıldığında ev rahat olacak. Düşünün bir de bu pencerelerle. Güzel. Bu kısmı güzel. <laughs>
Sık bir yandan sık. Çalışsa o da, bu da bir çalışsa.
Çevirsene ucunu. <laughs> Hı. Düzgün çevir.
Hani? Aşağı düşenlere bak, toz tozuyor aşağı. Şimdi buradan daha ağır mı çıkıyor? Çekmiyor değil mi?
Çekiyorum.
Ha.
Şimdi de tabanın yerini ayarlıyoruz. Klasik Şevket Usta benim gene çağırdı hizmete.
Ama çok tozuyor ha.
Kolay kırılıyor. Ay kolum yoruldu be.
Samandan mamandan doldurmuşlar burasını.
Bugün
Bugün görüşüm için başladık.
soba yerimiz açılıyor. Gördüğünüz gibi. Kuzinenin yeri genişletiliyor. Gördüğünüz gibi. Sonra dışarıdaki kedi evini boyayacağım. Takur tukur. Takur tukur.
Benim boyuyor başladım.
Boya güzel çıkmadı, kötü çıktı. Kedi evini boyayacağım. Bakayım Mustafa abi de herhalde molozları şey yapıyor. Ha yok. Tuğlaları yapıyormuş. İleriye taşınacak ki orada inşaat yapılıyor. Hava da çok güzel şükür. Birkaç gün böyle bayağı işimizi görürüz. Biz çalışmaya devam.
Evet sayın seyirciler.
Evet. Boyadım. Tabii her şey maydanoz olması olmaz Şevket Usta. Kurusun o da bugün. Bakayım Şevket Usta ne yapmış.
Evet sayın seyirciler, bugün başlamıştık işe.
Hı. Ha, salladı. Odayı da batırdı. Allah, bu odanın hali ne olur?
Bu ne böyle kahve? Kahverengi. Vay!
Var abi.
İşte. Şimdi sığar kuzine oraya rahatlıkla. Ay burası çok fena toz oldu. Ay. Tozla yarış edemiyoruz inanın. Kesinlikle bu inşaat boşken olmalıydı. Bakayım onlar ne yapıyor? Harç yapıyorlar.
Aman kapatma çamur.
Şimdi burada geçen de yaptığımız yükseltiyi söktük. Bugün sökme <laughs> kararı aldık. Çünkü sobamız bayağı yüksek. Burayı dümdüz yapıyoruz.
Zarar zarar.
Buraya yağlı beton atacağız. Şevket Usta istemese de yağlı beton atacağız.
Yaptığı işi beğenmedi. Öyleyse ya. Çamur lan bu. Al sana bir araba daha pislik.
Şimdi buraya yağlı beton atacak. Çok istemiyor ama gönülsüz ama mecbur.
Evet.
Burası pırıl pırıl olsun istiyoruz çünkü evimiz çok güzel olmalı.
Mecbur yapacak. Kendi yaptığı işi kendi beğenmedi. Değil mi? Öyleyse ya.
Beğenmedi, kandıracaktı beni alttaki beton güzel diye. Allah'tan iyi çıkmadı. Biz çalışmaya devam ediyoruz.
Şevket Usta.
Ustayla anlaştım. Burası çok çirkin. Bu başka, o başka. Olur mu? Olmaz. Yani yazık günah. Kalıcı bir şey oluyor şurada. Ben bu pervazları da böyle istedim. Takım olsun kenarlarla. Aynı burayı dolduracak böyle. Burayı da sökecek. Tam takım. Yuppi!